Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ara vermiştik dediğimiz gibi son sorularımızı çözeceğiz bugünle alakalı. Bugün dersimizi bitiriyoruz bu sorulardan sonra. Bu sorularımızı çözelim, konumuzu biraz daha pekiştirelim. Haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Ne işliyorduk? There is, there are işliyorduk değil mi? Olumlu, olumsuz soru şeklini size gösterdim. Tahtaya da yazdım. Şimdi there is her zaman tekillerde kullanılır, olumlu cümlelerde kullanılır. There are çoğul cümlelerde, olumlu cümlelerde kullanılır. There isn't tekil olumsuzlarda kullanılacak. There aren't çoğul olumsuzlarda kullanılacak. Is there tekil sorularda kullanılacak. Are there tekil sorularda kullanılacak. Isn't there olumsuz sorularda, aren't there olumsuz sorularda, çoğullarda kullanılacak arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu sorularımızı da çözelim. Bugünkü konumuzu noktalayalım sizinle beraber. 11. sorumuza bakıyoruz. An apple. An neden oldu? Biz İngilizce'de telaffuza göre karar veriyoruz. Apple, apple. Bakın telaffuz ederken apple dediğim için, sesli harfle telaffuz ettiğim için an aldı değil mi arkadaşlar? An apple. An apple in the basket. Ne diyor? Sepette bir elma var. Elma var dedim, nereden anlıyorum? Çünkü cümlem olumlu cümle istiyor değil mi? O zaman tekil cümlelerde olumlu da ben ne kullanıyorum? There is kullanıyordum değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyorum there is. 12. soruma geliyorum. Any students. Any ya soru cümlesinde olur zaten ya da olumsuz cümlede olur. Cümlenin sonuna bakıyorum hemen. Olumsuz değil mi arkadaşlar? Olumsuz olduğu için cümlemin şimdi çoğul mu tekil mi olduğuna bakmam gerekiyor değil mi? Çoğul. Çünkü S takısı almış öğrenciler. Sınıfta hiç öğrenciler yok diyeceğim değil mi? Hemen yazıyorum there'i. Peki olumsuz çoğullarda ne yapıyorum ben? Tabii ki there aren't yapıyordum değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyorum there aren't. 13. soruma geçiyorum. Burası da any book arkadaşlar. Ben size biraz önce ne demiştim? Any ya olumsuzda kullanılır ya soruda kullanılır değil mi arkadaşlar? Olumsuzda hallettik cümlemizi. Şimdi soruda bakıyoruz. Any book. Bakın biraz önce çoğul aldığı için there aren't yaptık. Şimdi book kelimesi herhangi bir ek almış mı almamış. S takısı falan almadığına göre biz bunu ne olarak alıyoruz? Tekil soru olarak alıyoruz. Hemen tekil soruma bakıyorum. Is there değil mi? Hemen buraya is there'i yazıyorum. Ne diyor? Rafta hiç kitap var mı? Rafta hiç kitap var mı değil mi arkadaşlar? 14. soruma geliyorum. A box on the chair. Kutuda, sandalyenin üstünde bir kutu yok diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Çünkü olumsuz. Sandalyenin üstünde bir kutu Yok diyeceğiz. Bakıyorum a box. A box değil mi arkadaşlar? Peki olumsuz tekilde biz ne yapıyorduk? There isn't kullanıyorduk değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyorum. There isn't. Ve cümlemi tamamlıyorum. 15. soruma geliyorum. Apples in the box. Kutuda elmalar var mı? Elmalar. Çoğul olduğunu anladık değil mi arkadaşlar? Zaten Türkçe'de de elmalar dedim. Bir de üstünde S takısı var zaten. Çoğul sorularda biz ne soruyorduk? Are there değil mi arkadaşlar? Hemen ne yapıyoruz? Are there şeklinde yazıyoruz değil mi? 16. sorumuza geliyoruz. Ne diyor? Masanın altında bir köpek var diyeceğiz değil mi arkadaşlar? A dog under the table. Masanın altında bir köpek var. Şimdi ben her halükarda there'i yazdım çünkü cümle olumlu zaten. A bakıyorum, dog bakıyorum, tekil. Biz tekillerde ne yapıyorduk? There is yapıyorduk değil mi arkadaşlar? 17. soruma geliyorum. 17. sorum da olumlu bir cümle. O zaman olumlu tarafa bakıyorum. Ya tekil olacak ya çoğul olacak. Sonra bakıyorum ne yazmış? Birds. Yani kuşlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Birds yazmış. O zaman biz ne yapıyoruz? Çoğul olumlu kullanacağız. There are. 18. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Two books on the table. Cümlem soru cümlesi olacak. Two books. Çoğul cümlesinde çoğul yapıyı bulacağız değil mi? Bak çoğul soru cümlesi yapacağız. Çoğul soru cümlemiz ne? Are there değil mi? Are there two books on the table değil mi arkadaşlar? 19. soruma bakıyorum. Four boxes. 4. Zaten 4 kendi başına çoğul zaten değil mi? Four boxes 4 kutu on the chair. Sandalyenin üstünde 4 kutu yok diyeceğiz değil mi arkadaşlar? O zaman there aren't kullanıyorum. Olumsuz çoğulda ne yapıyorduk biz? Aynı şekilde there aren't kullanıyorduk değil mi arkadaşlar? Zaten orada yazıyor. Bakın there aren't. Şurada yazıyor. Son soruma geliyorum. Two balls in the garden. Bahçede iki top var diyeceğiz. Olumlu çoğul yapacağız değil mi? Olumlu çoğulumuz nerede? Var zaten olumluydu ya. Çoğul cümlelerde kullanıyorduk there are. There are two balls in the garden. Arkadaşlar bugün there is, there are ve there isn't, there aren't ve is, there, are there'i gördük. Yani var yok, var mı yok bu şekilde soru cümlelerimizi gördük. Bugünlük bu kadar bizden. Haftaya yine bu konularla alakalı daha çok pekiştirilmesi için soru çözeceğiz. Soru çözümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.